Öncelikle ben Mehmet Koluman, Koluman Tekstil'in muhasebe bölümüne bakıyorum. Buradaki işlemler çırçırlama, pamuk tarladan kütü olarak gelir. Burada çiğiti ve elyaf olarak ayrılır. İplik fabrikasına ve yağ fabrikasına gider.
Peki kaç fabrika var yan yana?
Burada birbirinden bağımsız 4 fabrika var. Toplamda 280 makine var. Yani evet, Güneydoğu'nun hemen hemen en büyük fabrikası diyebilirim.
Kapasiteniz nedir?
40 bin ton.
Yağ olarak
Ortalama. Yağ ayrı fabrika. O öbür tarafta. Yağ bu tarafa.
kaç kişi çalışıyor burada bünyesinde?
Yani toplamda 200 kişiye yakın, belki daha fazla çalışıyor. Tabii.
Bu gece gündüz vardiyalı olarak.
Tabii çift var diye. Çift var, bağımsız olarak çalışıyorlar. Kuruldu.
Bu sene yağ üzerine.
Evet, birkaç gün önce, 3 gün önce kuruldu.
Şu anda burada yağ işlemi yapıyoruz.
Burada da çiğiti elyaf, yani elyafından ayırıp yağ ve küspe olarak ayırıyoruz buradakilerde.
Bu bölümde yağ ve küspe olarak ayırıyoruz.
Bu bölümde. Aynen, yağ ve küspe olarak ayrılıyor.
Peki yağları nereye veriyoruz?
Yağ da rafine fabrikalarına gidiyor. Küspe de yem fabrikalarına gidiyor. İki ayrı şekilde.
Diyarbakır Bismil Koluman Tekstil'deyiz. Aile işletmeciliği olan Mehmet Bey'le beraberiz. Önceki sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Koluman, 32 yaşındayım. Yani 4 yıldır yaklaşık olarak buradayım, Diyarbakır'da yaşıyorum. Daha önce İzmir'deydim.
Peki fabrikamızı kaç yılında kurduk Mehmet Bey?
Çırçır olarak 2018 yılında kuruldu.
2018 yılından beri burada faaliyet göstermekteyiz.
Peki şu anda kaç kişi hizmet veriyor fabrikamızda? Kaç kişi çalışıyor?
Sezon içinde yaklaşık 200-250 kişi çalışan var. Sezon dışındaysa 100-150 kişi çalışan var.
Peki kapasitesi nedir Mehmet Bey?
Çırçır olarak yaklaşık 40-45 bin ton arasında kapasitemiz var. Bazen 35 bin 40 bin tona da çekebiliyoruz.
Evet. Peki Mehmet Bey, kaç çeşit ayrılıyor? Ne işlemler görüyor bu pamuk?
Pamuk burada, tarladaki pamuk, kütlü pamuk dediğimiz burada hasat makineleri geliyor. Burada 2-3 çeşit ayrılıyor. Elyafı, çiğiti ve toz olarak ayrılıyor. Elyafı iplik fabrikasına, çiğiti de yağ fabrikalarına gidiyor.
Evet. Peki elle toplanıyordu önceden. Şu anda makine sistemiyle toplanıyor. Hangisi daha sağlıklı? Makine sistemiyle verim alabildik mi?
Tabii makine daha iyidir. Makine hem temizlik bakımından hem de pamuğun rengi, elyaf uzunluğu bakımından daha kaliteli toplanıyor.
Pazarımız nereleri Mehmet Bey?
Genelde Kahramanmaraş. Genelde iplik fabrikaları Kahramanmaraş'tır. Bazen Kayseri, Adana, Hatay tarafına da gönderdiğimiz oluyor.
Gönderiyorsunuz. Peki fiyat konusuna gelelim Mehmet Bey. Fiyat konusundan memnun muyuz?
Yani baktığınız zaman maliyetler açısından çok fazla. Ama fiyat konusunda, pamuk fiyatı konusundan şu anda zor durumdayız. Hem üretici olsun hem sanayiciler olsun şu an sıkıntı bir durumdan geçiyoruz.
Peki fabrikamız kaç metrekare üzerine kurulmuş?
Burası arsa olarak 50 bin metrekare üzerinde. Kapalı alanımızda 23-25 bin arası kapalı alanımız var.
Hiç proje uyguladık mı fabrika üzerine?
Projeyi yok aslında kendimiz nasıl daha kullanışlı olur diye düşündük. Kağıt üzerinde yaptıktan sonra ona göre inşaatına başladık.
Geçen sene de 2021 yılında da yağ tesisimizi kurduk.
Geçen sene, bu sene kurduk.
Bu sene mi kurduk? 2000.
2022 bu pamuk sezonunda başlamış oldu. Şu anda bir hafta 10 gündür çalışıyor.
Peki verim olarak daha ilk defa mı alıyoruz?
Daha tam olarak değerlerini bilemediğimiz için, yani yeni olduğumuz için bilmiyoruz. Biz kendi ilk başladığımızda kendi çiğitimizi kullanırız, çekeriz diye düşünmüştük. Ama sağ olsun diğer esnaf arkadaşlarımız da çiftçi fabrikalarda çiğitlerini gönderiyorlar bize.
Onlar da size gönderiyor, işlemesini yapıp kendilerine mi teslim ediyorlar?
İşlemesi yaptıktan sonra bu da çiğ yağ fabrikasında küspe, linter ve yağ olarak ayrılıyor. Ham yağ olarak ayrılıyor.
Hı hı.
Yağ fabrikalarına gidiyor rafine olarak. Diğeri de küspe yem fabrikaları, linter de genelde yurt dışına gidiyor, Çin'e gidiyor.
Peki bunları siz fabrikalara gönderiyorsunuz değil mi? Çekim yaptığınız yağları.
Evet, hepsi fabrika.
Tahlilleri, ölçümler orada mı yapılıyor?
Analizler yapılıyor.
Hı?
Küspenin de protein değerlerine bakılıyor hayvan konu için yemesi için. Yağın da belirli değerleri var. O değerler de anlaşmalı firmalardan değer üzerinden fiyatlandırıp bize gönderiyorlar ödemelerini.
Peki Mehmet Bey, son olarak devletten beklentimiz nelerdir?
Devletten beklentimiz
Yani emeğimizin karşılığını alabiliyor muyuz pamuktan?
yani pamuk olarak değil de genel olarak düşündüğünüz zaman bütün sanayici arkadaşlar olsun, iplikçiler olsun, çırçılar olsun, yağcılar olsun. Beklentimiz şu anda elektrik fiyatlarını ve gübre fiyatlarını düşürmesi. Ve mesela dışarıdan aldığımız, yurt dışından gelen mazotlarla buradaki mazotlar arasında çok fiyat farkı var. Bu KDV, ÖTV tarzı en azından çiftçiye indirim olarak yansısa bir miktar maliyete düşer. Hem gıda olarak hem de üretim olarak düşer.
Pamuk fiyatlarımız da biraz yükseldi ki değerinde alınsa.
Pamuk yani maliyetler pamuk fiyatı önemli değil aslında. Önemli olan burada belirleyen girdilerdir.
Elektrik girdiler.
Elektriktir, gübredir, tohumdur, bunlar belirliyor. Bunlar düşük olsa tabii ki pamuk fiyatları düşer. Giyim düşer, gıda düşer, her şey düşer.
Pamuk dedim A'dan Z'ye kaç yere
Tabii. Hem giyim olarak <clears throat> hem de gıda olarak tabii gidiyor.
giyim olarak, hastanemiz her tarafımızda gıda olarak olsun. Saysak kaç kalem oluyor?
Bir sürü kalemim var yani, bir sürü şeyleri var.
Biz teşekkür ederiz Mehmet Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim bize zamanınızı geldiğiniz için. Çok sağ olun. En son bu gördüğünüz alanda çiğit küspesinden ve yağından ayrılıp burada son buluyor.